Sayı doğrusu üzerinde kesirlerle toplama ve çıkarma işlemi. bir. Sayı doğrusu üzerinde toplama işlemi. Birinci örneğimizi inceleyelim. Örnek bir. iki bölü üç artı altı bölü üç toplama işlemini sayı doğrusu üzerinde yapınız. Şimdi önce neyi alacağız? iki bölü üç'ü alacağız. iki bölü üç'ü aldık şu şekilde. Sıfırdan başladık ve iki bölü üç'ü yazdık. Sonra altı bölü üç'ü alacağız. altı Aralık. bir, iki, üç, dört, beş, altı Aralık buraya gelecek. Buradan başlıyoruz. Burası da altı bölü üç. Toplarsak sekiz bölü üç ile eşleşti. Şuradan alıyorum. Ve burada sekiz bölü üç. Toplama işlemi mantığı budur. Şimdi örneklerimizden başlayalım. Bakalım aşağıda örneğimiz varsa oradan başlayalım. Evet. yedi bölü iki artı altı bölü iki. Önce sayılarını yazalım. Burası sıfır. sıfır bölü iki. bir bölü iki. iki bölü iki. Bu bir. üç bölü iki. dört bölü iki. Bu da iki. beş bölü iki. altı bölü iki. üç. yedi bölü iki. sekiz bölü iki. Bu da dört. dokuz bölü iki. on bölü iki. Bu da beş. on bir bölü iki. on iki bölü iki. altı. on üç bölü iki. on dört bölü iki. yedi. on beş bölü iki. on altı bölü iki. Bu da sekiz. Kalemimizin rengini değiştiriyoruz. yedi bölü ikiye önce. yedi bölü iki nerede? Şurada. Bu yedi bölü iki. Bunun üzerine altı tane aralık sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya gelecek. Sayımız burası da altı bölü iki. Toplarsak on üç bölü iki olur. Burası da on üç bölü iki. Sayı doğrusu üzerinde ne yaptık? Toplama işlemini yaptık.
iki bölü üç artı iki bölü on iki. Toplama işlemini sayı doğrusu üzerinde yapınız. Payda eşitleyeceğiz. dört ile çarptık. dört kere iki sekiz bölü on iki artı iki bölü on iki. Toplarsam on bölü on iki. Şimdi burası sıfır. sıfır bölü on iki. bir bölü on iki. iki bölü on iki. üç bölü on iki. dört bölü on iki. beş bölü on iki. altı bölü on iki. Yarım. yedi bölü on iki. sekiz bölü on iki. dokuz bölü on iki. on bölü on iki. Bizden istenen sayı bura olacak. on bir bölü on iki. on iki bölü on iki. Bu da birdir. on üç bölü on iki. Şimdi kalemimizin rengini değiştiriyoruz. Önce sekiz bölü on iki. Sıfırdan başlayıp sekiz bölü on ikiyi yazdım. Bunun üzerine iki bölü on iki ilave edeceğim. iki aralık. bir, iki. Şöyle yazıyorum onu da. Bu da iki bölü on iki. Toplarsam burası on bölü on iki olur. Şu nokta. Sayı doğrusu üzerinde toplama işlemini yapmış oldum. Bir diğer örneğimiz bir bölü iki artı üç bölü on toplama işlemini sayı doğrusu üzerinde yapınız. beş ile çarptım. Daha rengini değiştirelim bunun, daha net görünsün. beş ile çarptım. beş bölü on artı üç bölü on eşittir sekiz bölü on. Burası sıfır. sıfır bölü on, bir bölü on, iki bölü on, üç bölü on, dört bölü on, beş bölü on, yarım, altı bölü on, yedi bölü on, sekiz bölü on, dokuz bölü on, on bölü on eşittir bir. on bir bölü on, on iki bölü on, on üç bölü on ve on dört bölü on şeklinde yazdım. Şimdi beş bölü onu bulacağım. Bunun için şöyle gidiyorum. Bu beş bölü on. Sonra üç bölü onu ekleyeceğim. bir, iki, üç aralık sayımız buraya gelecek. Burada üç bölü on. Sıfırdan gelip şöyle geliyorum. Burada sekiz bölü on şeklinde yazarız.
Bir örneğimiz daha var. dört bölü yedi artı beş bölü on dört. Toplama işlemini sayı doğrusu üzerinde yapınız. Paydaları iki ile eşitledik. Çünkü on dört yedinin iki katıdır. iki kere dört sekiz bölü on dört artı beş bölü on dört eşittir on üç bölü on dört. Burası sıfır, sıfır bölü on dört, bir bölü on dört, iki bölü on dört, üç bölü on dört, dört bölü on dört, beş bölü on dört, altı bölü on dört, yedi bölü on dört yarım, sekiz bölü on dört, dokuz bölü on dört, on bölü on dört, on bir bölü on dört, on iki bölü on dört, on üç bölü on dört, on dört bölü on dört, bu da eşittir bir. Önce sekiz bölü on dördü göstereceğim. sıfır bölü on dörtten sekiz bölü on dörde geleceğim. Şu sekiz bölü on dört. Bunun üzerine beş tane aralık sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş şuraya gelecek. Bu da beş bölü on dört. İkisini toplarsam on üç bölü on dört olacak. on üç bölü on dört. Bu da toplamı. Bir örnekle e, tam sayılarla ilgili gösterelim. Önce bileşik kesre çevireceğiz. Bileşik kesre çevirelim. iki kere bir iki, bir daha üç bölü iki. Artı üç kere bir üç, bir daha dört bölü üç. Burayı iki ile, burayı üç, e, özür dilerim. üç ile iki ile. üç kere üç dokuz bölü altı artı iki kere dört sekiz bölü altı. Toplarsak on yedi bölü altı. Bu da sayı doğrusu üzerinde tam sayılı olarak nasıl olur? iki tam on iki beş bölü altı olur. Şimdi buradan gösterebilir miyiz? Ona bakalım. Ee, altı bölü altı şöyle bir olur bu. on iki bölü altı burası iki olur.
on sekiz bölü altı burası üç olur. yirmi dört bölü altı burası dört olur. Şimdi buna göre on yedi bölü altı neresi olur? Şurası olur. on yedi bölü altı şu. Toplamı bu. Ama ben e, bunu biraz daha büyük bir e, şekil üzerinde göstereceğim. Onun için o şekli açacağım. E, yani Smart Notebook üzerinde göstereceğim. Bu Smart Notebook üzerinde bunun toplamını ne yapacağım göstereceğim. Şimdi önce bunların paydalarına altı yazacağım. Rengini değiştiriyorum bunun. Şimdi burası sıfır. sıfır bölü altı, bir bölü altı, iki bölü altı, üç bölü altı, dört bölü altı, beş bölü altı, altı bölü altı burası bir. yedi bölü altı, sekiz bölü altı, dokuz bölü altı, on bölü altı, on bir bölü altı, on iki bölü altı burası iki. on üç bölü altı, on dört bölü altı, on beş bölü altı, on altı bölü altı, on yedi bölü altı, on sekiz bölü altı burası üç. on dokuz bölü altı, yirmi bölü altı, yirmi bir bölü altı, yirmi iki bölü altı, yirmi üç bölü altı, yirmi dört bölü altı burası da dört. Şimdi yapacağımız işlem şu. Ee, yeşil renk alacağım. Önce dokuz bölü altıyı gösteriyorum. dokuz bölü altı nerede? Şurada. dokuz bölü altıyı yazdım. Bunun üzerine sekiz aralık ekleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz aralık. Şuraya kadar geleceğim. Şu kısmı siliyorum. Bu da sekiz bölü altı. Toplamını göstereceğim. Sıfırdan başladım. yedi bölü on yedi bölü altıya geldim. on yedi bölü altı. Bu da bu şekilde ifade edilebilir. Hatta burada da şöyle de yazılabiliriz. Burası bir bölü altı, iki bölü altı, üç bölü altı, dört bölü altı, beş bölü altı şeklinde de yazılabilir. Hatta orayı biraz daha temizleyeyim.
Burası beş bölü altı. Yine şuradan başlıyorum, getiriyorum buraya. on yedi bölü altı, iki tam beş bölü altı. iki tam beş bölü altı. on yedi ve altı ile ne yaptı? Aynı nokta üzerinde eşleşti. Tam sayılı kesirler de bu şekilde yapılır. O örneği de göstermiş oldum. Bakıyorum başka örneğimiz var mı? Yok. Öyleyse beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.